Merhaba Şuranur.
Ne var?
Bize ne göstereceksin?
Diğer mı?
Traktörünü, yeni traktör mü aldın?
Evet.
Hadi bakalım o zaman. Vay, traktörün çok güzel Şuranur. Bayıldım. Kasası çıkıyor mu?
Hı hı.
Nasıl çıkıyor?
Böyle.
Wow, çok güzelmiş. Yakından bakalım mı Şuranur'un traktörüne?
Evet.
Şuranur'un traktörü çok güzelmiş.
Bir de dedeyi var.
Kiminle aldın sen bu traktörü?
Hı?
Kiminle aldın traktörünü?
Babayla.
Şuranur oyuncakları ve arabaları, traktörleri, kepçeleri çok seviyor.
Bip bip. Anne, anne bak bip bip.
Wow, direksiyon yaptın.
Bip bip.
Şuranur'un burada da küçük arabaları var ve hayvanları var.
Bip bip.
Şimdi biz traktörümüzün kasasına hayvanları mı yükleyeceğiz?
Evet.
Ondan sonra da traktör gidecek, öyle mi?
Evet, sonra da hareket olacak.
Tamam. Hadi şimdi yükleyelim bakalım hayvanlarını.
Ben hanım çıkayım.
Hadi çek bakalım.
Ay.
Ay, düştü be. <laughs> Evet, sen yerini al bakalım.
Neyse ya.
Şimdi sırada küçük köpüş ve küçük Papi'nin hayvanı var.
Ana bu da bu da oluyor.
Peki, Şuranur isim takmış onlara.
Ay düştü be.
Şuranur isim takmayı çok seviyor.
Anne bunun adı Mayış olsun.
Olur, Maviş olsun onun adı da. İstediğimizi koyabiliriz.
Bunun adı da Caya olsun.
Aa, küçük sarı civciv civcivini gösterir misin bize?
Hı? Adını Caya koydu bir de.
Çalı.
Evet.
Ne çok tatlıymış, minicik, Şuranur gibi küçücük bir çalı. Hmm.
Anne bunu bak şuraya koyalım mı?
O tam ona göre.
Evet.
Evet.
Tamam.
Şimdi, şimdi hangi hayvan? Ah, bizim bir tane gerçek hayvanımız geldi Şuranur.
Aa evet.
Herhalde traktörüne Paris binecek.
Aa, sığmıyor.
Ah, sığmadı Paris.
Te.
<laughs>
Hiç sığmaz.
Evet. Şimdi şuradan hangi hayvanlarını koysak acaba? Zebrayı koyalım mı içine?
Hmm.
Zürafa var. Orada kaplan var. T-Rex'lerim var. Koyalım mı onları da içine?
Ama
Hoppala, atlayın bakalım zebralar. Şuranur sizi traktörün kasasında götürecek.
ama ama dinozorlar hayamazsa, olmaz dinozor hayamaz, o da binemezler.
Binemezler mi onlar?
Evet, o küçük.
Bakabilir miyim dinozorlarına?
Evet.
Dinozorların çok güzelmiş.
Ama biraz küçük boyaya onları.
Evet, bunlar küçük boy dinozor değil mi?
Evet, onları oraya hayvamışlar diyor.
Tamam, oraya koymamız gerekiyorsa oraya koyalım.
Hmm.
Şimdi ne hangilerini koyalım? Kaykaylı bir miniş.
Ay.
Bakalım minişine. Kaykayına da bakalım.
Haydi.
Böyle minişimizin kaykayı var, değil mi?
Bir tane daha haydi olsaydı, bir tane daha bundan olsaydı.
Kayıyorlar.
Evet.
Evet, ondan bir tane var.
Evet.
Çünkü her pakette farklı şeyler çıkıyor.
Evet. Babam ona bundan daha şaka yapmışlar.
Evet. Şimdi atın mı var senin şurada?
Nerede?
Şurada bir at görüyorum sanki. Atlar nasıl ses çıkartıyordu?
Bu at değil, eşek.
Ha, eşek mi o? Çok pardon. Eşekler nasıl ses çıkartıyordu?
E, I, E, I.
<laughs> Evet, eşekler a i a i yapıyordu.
Evet.
Hadi onu da kasamıza koyalım. Bütün hayvanları kasamıza koyalım. Ve kasamız hareket etsin.
Um,
Bu bir koyun. Beni de al, beni de al Şuranur.
tamam tamam.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de gelmek istiyorum.
Betemen de diyor.
Ya ben beklemek istemiyorum.
Ama bir tanesini bekle.
Ben de traktöre binmek istiyorum. Ben de binmek istiyorum traktöre.
Ana bütün hadis beni buraya.
Tamam, şu da sığabilir. Bak bu minicik ya.
Hı.
Evet. Sığdı mı o da?
Sızı.
Aferin sana.
Hadi sen de değil hadi.
Hadi sen de bin bakalım zürafa.
Hadi sen de benim hadi.
Hadi sen de bin. Ezdin beni ya.
Bu mu işte?
<laughs> Evet, ezmiş galiba onu.
He. Şöyle koyayım mı?
Tamam, öyle koy o zaman. Aa, çok güzel oldu kuyruğu da dışarıda.
Anne, hocam mı buradan?
Uçmaz aşkım oradan.
Arkadaşım bana dedi miyim?
Aa, bir kuyruk daha dışarıda sanki. Kuyruklar dışarıda kaldı. Evet, Şuranur bütün hayvanlarını traktörünün kasasına yükledi ve artık traktör gitmeye hazır.
De bu da dersin.
Tamam, onu da üste koy. Çok güzel yerleştirdik. Çuf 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 çuf.
Anne sen söylesene. Ben sen söylesene.
Görüşürüz Şuranur.
Görüşürüz.
Şuranur hayvanlarını gezdiriyor.
Anne sonra da ben sen de oynayalım.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Sonra da.